Bir Öğretmen ile Her Telden kanalına hoş geldiniz. Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle bu şık kristal erguvan bileklik e, yapımını anlatacağım. E, detaylarıyla anlatmaya başlıyorum. E, malzemelerimiz zaten burada göründüğü gibi uzatma zincirleri, e, boncuk ipi, boncuk iğnesi, şöyle kapama aparatları ve kristal boncuklar. Kristal boncuklar şu şekilde e, ayarlamıştım ben. Sadece bununla başlayalım. E, ona uygun kum boncuk, on bire sıfır kum boncuk ayarlayacağım. E, uygun olarak bu olur zaten, bu bunun tonunda gibi. O zaman başlayalım. Nasıl yapıyoruz? Evet, yedi tane kum boncuk alıyorum ve halka çeviriyorum. yedi tane kum boncuk aldım. İpimi aşağıya kadar çekiyorum. Hepsinden geçiyorum. dört boncuk ilerliyorum. üç boncuk alıyorum. İpimin çıktığı boncuk bu. İpim bu boncuktan çıkmış. İpim şu şekilde, ben tam tersi girip çaprazlıyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Şu şekilde bir ve iki boncuktan ilerliyorum. Gördüğünüz gibi ipimin gidiş yönüne doğru her zaman çeviriyorum. Şimdi bir kristal, bir kum, bir kristal alıyorum ve beş tane kum alıyorum.
Şu şekilde bir kristal, bir kum, bir kristal ve beş kum. beş kum aldım. Şöyle bakıyorum. Boncuğum bu şekilde, ipim bu boncuktan çıkmış. Şöyle bakalım. İpim bu boncuktan çıkmış. Ben tam tersi giriyorum. Bu şekilde çeviriyorum. Kristalin, iki kristalin ortasındaki kuma çıkacağım. Bir kristal ve bir kum ilerliyorum. dört dört kum alıyorum. İpim bu krist bu kumdan çıkmış. Ben tersinden giriyorum. Şu şekilde beşliyorum. Bu modelin tek özelliği, modelimi sürekli ipin gidiş yönüne doğru çeviriyorum. Çevirmezsek yanlış olabiliyor. Şimdi iki boncuk boş bir şekilde ilerledim. İki tane boncuk ilerledim. Bir kristal, bir kristal, bir kum alıyorum. Aşağıya kadar çekiyorum. Kumuma girmiyorum. Kristalime ve bu boncuğuma ilerliyorum. İpimin gidiş yönüne doğru bu şekilde ilerledim. Tekrar bir kristal, bir kum aldım. Aşağıya kadar çektim. Kumuma girmiyorum. Kristalime ve hemen ipimin gidiş yönüne doğru kumumdan ilerliyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ipim nasıl gidiyor? Bu şekilde gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Ben bu iki kristalin ortasındaki kuma ve buradaki kristalime çıkıyorum. Şu şekilde çıktım. Boş ilerledim. Evet, bu şekilde ilerledim. Şimdi bu çiçeğimi kapatacağım. Diğer çiçeğimi açacağım. O yüzden ne yapıyorum? Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum, Bir kristal alıyorum. Bu şekilde. Şimdi kristalimin, e, ipimin çıktığı kristal bu. Bir e, şu kumdan, hemen şuradaki kumumdan giremedim. Buradaki kumdan ve bu kristalimden tersten giriyorum. Bu şekilde çekiyorum. Şimdi buradaki çiçeğimi kapattım. Bu çiçeğimi açtım. Gördünüz mü? Şimdi bu şekilde ilerliyorum. Şu ortadaki kuma çıkacağım. O yüzden bir kristal, bir kum ilerledim. Şimdi ortadaki kuma dört tane kum alıp ortayı beşliyorum. dört. Ne yapıyorum? Hemen ipim buradan çıkmış. Ben çaprazlıyorum. Ve ipim bu tarafa gidiyor. Nasıl yapacağım? Şöyle modelimi çeviriyorum ve gidiş yönüne doğru iki boncuk boş bir şekilde iğnemi yürütüyorum. Şimdi tekrar bir kristal, bir kum alıyorum. Aşağıya kadar çekiyorum. Aşağıya kadar çektim. Kristalimden kumuma girmiyorum. Kristalimden ve ipimin gidiş yönüne doğru bir boncuktan ilerliyorum. Bu işlemi bir kere daha yapıyorum. Bir kristal aldım, bir kum aldım. Aşağıya kadar çektim. Bu şekilde aşağıya kadar çektim. Hemen kumuma girmeden kristalime girdim. Aşağı kadar çektim. Kristalime girdim. Ve bir tane kum ilerledim. Çekiyorum bu şekilde, sıkıştırıyorum. Çiçeğimi oluşturuyorum. Şimdi ipim bu yöne doğru gidiyor. Hemen buradaki kumumdan Ve şuradaki kristalimden çıkıyorum. İki kristalimin ortasındaki kumdan ve köşedeki kristalimden, ipimin gidiş yönüne doğru olan kristalimden çıktım. Şimdi burayı kapatmam lazım. Ne yapıyorum? altı tane kum alıyorum. Bir kristal aldım. altı kum, bir kristal. Hemen kristalimin, ipimin çıktığı kristalin önündeki kumdan ve kristalimden tersten giriyorum. Çektiğim zaman bu çiçeğim de kapanmış oluyor. Gördüğünüz gibi şu tepedeki kuma kadar çıkıyorum. Bir kere daha bu çiçeği yapayım. Çiçekleri anlatımını göstereyim. üç tane alıyorum. Buradan çıkmış ipim ben çaprazlıyorum. Çeviriyorum. Ve iki kum boş bir şekilde ilerliyorum. Şimdi bir çiçeğimi açacağım. Şu çiçeğimi. Ne yapıyorum? Bir kristal, bir kum, bir kristal, beş kum. Ne yapıyorum? İpim buradan çıkmış. Ben çaprazlıyorum. Ne yaptım? İpim bu tarafa doğru gidiyor. Ben çeviriyorum. Yönünü bu tarafa alıyorum. iki kristalimin ortasındaki kuma çıkıyorum. Bir kristal, bir kum ilerledim. Şimdi dört kum alıp ortadaki Ortadakini beşli yapacağım. İpim buradan çıkmış. Ben çaprazlıyorum. Çeviriyorum. Ve iki kum ilerliyorum. Boş. İki kum boş ilerledim. Şimdi bir kristal, bir kum alıyorum. Aşağıya kadar çekiyorum. Kumuma girmiyorum. Kristalime ve bir kum ipimin gidiş yönüne doğru ilerledim. Bu işlemi bir kere daha yapıyorum. Bir kristal, bir kum alıyorum. Aşağıya kadar çekiyorum. Kumuma girmiyorum. Kristalime ve ipimin gidiş yönü bu şekilde. Hemen buradaki kumdan ilerliyorum. Şöyle baktığınız zaman ipimiz bu şekilde ilerliyor. Hemen iki tane kristalimin ortasındaki kumdan ve kristalimden boncuk almadan ilerliyorum. iki kristalimin ortasındaki kumdan ve kristalimden boş bir şekilde ilerliyorum. Şimdi bu çiçeğimi kapatacağım. Bu çiçeğimi tekrar açacağım. Ne yapıyorum? Kristal, kum, kristal, kum, kristal. Ne yaptım? Buradaki krist kumumdan ve kristalimden tersten şekilde çıkıyorum. Bir çiçeğimi kapatıp öbür çiçeğimi açmış oldum. Tekrar iki kristalin ortasındaki kumdan çıkıyorum.
Çiçeğimi kapatıp modelimi oluşturuyorum. Şimdi burada ne yaptım? Hepsinden yukarı çıkıyorum. Hepsinden yukarı çıktım. üç kum alıp çıktığım kumdan çaprazlıyorum. Çaprazladım. Çevirdim. iki kum ilerliyorum. Şöyle. Ve buraya yedi tane kum boncuk alıp boncuk halkası yapıyorum.
yedi tane aldım. İpim buradan çıkmış. Ben bu şekilde çaprazlıyorum. Evet. Şimdi bizim ipimiz tek kat olduğu için, çift kat yapmadığımız için bu bunu ipimi de sabitleyebilmem adına buralardan ipimi sabitlerken aynı zamanda da modelimi sağlamlaştırıyorum. Önce yeni yaptığım halkamdan giriyorum. Modelimin sağlamlığı benim için önemli. Bu şekilde sıkıştırmadan, sıkmadan, çok çekmeden boncuklarımın arasından girip sabitliyorum. Evet, bu şekilde erguvan bilekliğimiz bitti. Siz e, direkt başlarken çift iğneyle baş, çift iple başlayabilirsiniz. O zaman daha sağlam olur. Ben şimdi video çektiğim için karışıklık olmasın diye bu şekilde e, tek iğneyle yaptım. Daha sonra da ipimi sabitlerken buralardan dolaştım. Şimdi kapama aparatlarını takıyorum. Şöyle dönmüş, evet. Kapama aparatlarını takıyorum şimdi. Evet, bilekliklerimiz bitti. Bu şekilde. Bunlar üç milimlik kristaller. Bunlar da altı milimlik kristaller. Bu şekilde duruşları ikisi de çok harika. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum.